Hı? Gece su getirdik bunlara şimdi. Su getirdik, yemek getirdik. Bak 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 bak. Bak çekiştiriyor beni bak. Hadi bakayım. Yiyin. Makarna var. Nohut var. Hadi bakalım. Menünüz iyi. Beni bırak ama beni niye ısırıyorsun? Hadi bakalım yiyin. Su da koydum. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Bak anneye bak. Torbayı çözmeye çalışıyor. İçinde ne varsa çıkaracak. Bak. Bak şuna bak. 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 Aferin kızım. Var mı? Çıkarttın mı? Ne varmış? Bir şey yokmuş. Hadi. Tok musunuz oğlum siz? Oynaşıyorsunuz. Neyse acıkınca yersiniz hadi. Hadi bakalım. Aferin. Hadi siz doyurun. Ha? Aferin bak. O akıllı. Geldi yiyor. Hadi ben gidiyorum. Sabah yine geleceğim. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Şu üçü bari sağlam kalsa ya. Şu üçünü hastalıktan kurtarsam ha. Barbar da geliyor. Ha. Barbar da geliyor. Tamam. Hadi bakalım. Hayvan severler toplanıyor.